Charlistone, yakmayan biber.
Hoş geldiniz. Bu videomuzda e, annemize sürpriz bir pasta yapacağız. E, şimdi ondan önce gidip pasta malzemelerini alıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, birkaç malzemeyi buradan aldık. Şimdi kasaya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, markete geldik. Şimdi içeri bir yere bisikleti bırakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, arabamızı aldık. Hemen alışverişe başlıyoruz. Aldık şu şekilde. Şimdi kasaya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, market alışverişini bitirdik. Şimdi eve dönüyoruz. Evet arkadaşlar, e, pastayı yapmaya başlayacağız. Eve geldik. Malzemelerimiz bunlar. E, şimdi güzel bir pasta yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, şu an pastaya başlıyoruz. Önce bal bademli puding almıştık. Onu tencereye döküyoruz. İki buçuk bardak da süt döküyoruz.
Şimdi sütümüzü ocağa götürüp e, orada pudingimiz olana kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, pudingimiz pişe dursun. Şimdi e, şu şekilde meyveli sos almıştık. Bunu tencereye döküyoruz. Şimdi üzerine bir buçuk bir bardak şey su koyuyoruz. Bunu da ocağa götürerek bunu da kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, onlar ocakta. Şu an e, pasta kremasını açıyoruz. Pasta kremasını pastanın e, o kekin dışına sürmek için bunu açıyoruz. Evet, önce bir buçuk su bardağı koyuyoruz. Evet, bu şekilde. Sonra pasta kremasını sütün içine döküyoruz. Evet, şimdi çırpıyoruz. Evet e, arkadaşlar, şu an krem şanti hazır burada. E, şimdi pasta kekini bunun üzerine koyup pastaya başlayacağız. Böyle ilk katını alıyoruz. Şimdi bunu az bir şey şekerli süt ve e, o kaynattığımız meyveli sosla birlikte karıştırıp üzerine keki ıslatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bu hazırlamış olduğumuz meyveli sosu kekin üstüne şu şekilde döküyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kekin e, meyveli sosu emmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, suyunu emdi. Şu an e, şu şekilde fındık koyuyoruz üzerine. Bunun üzerine almış olduğumuz karamelli sos var şu şekilde. İyice zaten pasta waffle'a döndü. Evet arkadaşlar, pastamız en son bu şekilde kalmıştı. Bonibonlara ektik. Şu an üstüne bu e, hani hazırlamış olduğumuz bal bademli pudingin içine o karamelli sostan döktük. E, ayrıca içine fındık da kattık bu şekilde. Şimdi yavaşça bunun üzerine hani belli bir şekilde oturtturacağız.
Evet arkadaşlar, şu an pastamız bu şekilde. Üzerine e, damla çikolatası döktük. En son bu hale aldı. Şu an o pastanın diğer kek kısmını üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde böyle. Şu an tekrardan bu meyveli sosumuzu bu kekin üstüne yedireceğiz. Ancak öncesinde bıçakla birkaç darbe atmamız gerekiyor ki içine emsin, yoksa diğer türlü içine çekmiyor o sosu. Çekmesi kolaylaşsın diye. Evet, şimdi kaşık yardımıyla tekrardan sosu döküyoruz. Yakın çekim alabilir miyiz? <laughs> Atom pasta. Evet, şimdi çikolatalı sosumuzdan bir kat daha atıyoruz. Evet, bu arada bonibonlar öyle değil, böyle atılır falan.
Evet arkadaşlar, şimdi abim görmeden bir, bir parmak almalıyım.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız, yani ilk başlarda hazırladığımız krem şantiyi, şantiyi bu pastanın üzerine her tarafına yediriyoruz. Bununla tamamen bununla kaplanmış olacak. Aynen bu şekilde. En üst kısmında da süsleme yapacağız. Süsleme artık herkesin kendi zevkine göre nasıl isterse süsleyebileceği bir bölüm. İnşallah orada da güzel bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi pastayı süslemeye geçiyoruz. İşte malzemelerimiz mesela şu şekilde pasta süsü aldık. Renkli şeker şeklinde. Ondan sonra tekrar bonibonumuz var üstüne. Benim annemin ismi Birsem. B harfi yapacağız üzerine bonibonla. Ee, ondan sonra karamel sosu vardı. Bununla da üzerine I love you yazmaya çalışacağız. Yani Türkçesi seni seviyorum demek. Ee, I love you yazmaya çalışacağız. Bakalım olursa inşallah güzel bir şey olacak.
Evet, yani pasta gerçekten çok güzel oldu. Ben hani bu kadar böyle güzel olacağını tahmin etmemiştim. Evet, bunu bu şekilde buzdolabına kaldırarak hani soğuyup dağılmamasını engelleyebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, biz gayet temiz çalıştık. Siz de temiz çalışın, yoksa bir daha hiç pasta yapamazsınız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle.